Sizlerle birlikte köpek balığı oyun oynayacağız. Bismillah. Ne karıştırdım ya. Biz izleyelim. İzleyelim mi? Biz izleriz dayı. Sonra kocaman uçak düşüyorsa bizi biz mi sınıfta kalacağız şimdi? Dayı çık hadi dayı. Eşya toplayacağız öyle değil mi? Oyunun sesini kısayım biraz. Umarım iyi geliyordur sesim. Oyunun sesini kısmazsam sesim gelmeyecek arkadaşlar. Of. Hadi başlayalım. Anladık dayı oynamayı da. İlerle. Tamam dayı, öğrendim. Bakın akşam. Siz neysiniz? Tamam dayı, bir git artık ya. Şimdi bu arada balıkçı var. Dört ücretsiz alma, evet. Şimdi bir tane de köpek balığı bulaşacak. Aman adamın orada bak. Seviye atladık lan. Şimdi ne olacak? Şey yap dayı. Mızrak yapıyorduk ya. Mızrak yapalım. Oluştur, tamam. Denizden içemiyor musun? Ama deniz suyu adı üstünde geldi bir tanesi. Dayı bana mızrak. Ya hak. Ya hak. Yürü bakayım. Çalı çırpı getirme bana. Yürü lan. Köpek balığına baba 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 oldu. Savunma olarak ne zaman yapacağım ben onu? Dur ne diyor? Ne yapmış? Günlük ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Dur lan, şu an küçük geçtim tamam.
Sen oraya değil. Gel buraya. Seni buraya koyacağım. Aç içini. Dur bir lan. Aç içini. Ay amına. Niye yaptırdın o zaman? Şunları da al. Bırak şuraya. Devam. Ne oldu amına? İnternet mi gitti amına? Lan ben iyiydim. Arkadaşlar bu yüklensin geliyor. Çok az bir süre kaldı arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben bunun dolmasını da bekliyorum. Geldim 15 dakikadır bunu bekliyorum. Neymiş? Aha işte benim istediğim. İp lazım. Neredeydi lan o? Biraz çantamızı boşaltalım. Değil mi ya? Bir git lan. Çöp çöp sen. Sen balık öldürsün. Totemim gitsin. İp lazım bana. İp. İp verin bana. Köpek balığı bak. Sen daha eşya almadan bana sataşma. Ya daha mızrak yapmadan bana sataşma. Amına koydum yetiş işte şuna. Lan yetiş. Hah. Ne verdi? Vermesen daha iyiydi. Yarım saat onunla uğraştım. Oğlum ip yok mu lan hiç? İp. Dur. Köpek balığı. Ne yapıyorsun? Amına gitmiyor ki amına koyayım gibi. Sen de amına. Hamsi hamsi. Gece oluyor ya. Bu ne? Ama ben bunu ne yapayım? Her şeyi de oraya koyayım biraz. Buraya bir şey koymadım. Orayı büyüteceğim. Sen gel bakayım. Hamsimi pişirebilirim. Fidan. Şimdi bu fidan ne boka yarayacak? Dolayısıyla da Odun kalmadı sizin yüzünüzden. Dur lan. Lan dur. Odun kalmadı zaten. Ya hak. Şu. Lan ısıtsana. Ben daha bunu yapamadım ya. Gel bakayım. Oy. Senin yüzünden. Ne? Ben de hızlı. Lan biz gitsiktir git. Git. Sonunda arkadaşlar. Buldum. Melodi. Umarım ayı çıkmaz önümüze. Merhaba, ben oğlancıl ayı diyormuş. Zıplama yok mu? Varmış lan. Çök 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 çök. Topla topla. Herkes buradan korkuyor herhalde. Gerildi. Daha birinci günümüz. Açılıyor. Tamam. Bez olur mu? Dayı ya, başka bir şey yok vallahi. Su içeyim. Dayı haritayı buluyor. Nereden bulayım ben sana harita? Dur seni değil. Yenilmiyor mu lan bu? Yeniliyor diye biliyorum. Aha, sandık gel. Köpek balığı bilmem. O ne oğlum? Full dolmuş bunun içi. Alamam ben bunun içindeki. Oh, okey. Biraz hızlı ya. Üşüdük burada, bizim de karaciğerimiz var. Bakayım. Versene lan. Vermiyor. Niye bunların içi boş? Önce benim üstümdekilerle sorun. Oh. Dolmadı karnım ama. Ha, amına.
Aa vuruyor. Ne? İp ne? Can bırakmadı. Allah. Yerim bunun bacağını ben. Can bırakmadı ya ibiş. Çantam dolu full değil mi şu an? Karnımı doyurmam lazım. Çanta. Arkadaşlar bu videonun artık burada sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.